Oh oh. Osman eyvallah kral abone oldun.
Oğlum Özge'ninkilere bakın, benim koleksiyon çok karışık oldu ya.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Yayından sonra bakalım bir ara beraber.
Kafede yarın kafeye gidip oturalım mı? Orada yapalım mı ya?
Olur.
Ne orospu çocuğu bak oğlum bak. Şunu Özge'den uzak tutun lan şu şey sapı.
Lan İş yapıyoruz iş.
Yeter artık lan.
Koleksiyon ayağına kızı kafeye davet ediyorsun.
<laughs> Hayır oğlum, ne manyak mısın arkadaşım zaten. Lan oğlum iş için iş.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben? Allah! Oğlum inşallah suda bir şey götümüzü ısırmaz ha.
<laughs>
Şurası şöyle bir kol bak. Ben bunu böyle tutuyordum. Mesela zıplamak için şöyle yapılıyordu ya, ben bunu hep buradan tutuyordum. Döndür deyince de burayı böyle döndürüyordum. Meğersem bu buradanmış. Böyle oynanıyormuş. Ben buradan tutuyordum. Buradan zordu.
Allah Allah.
Bu arada öyle oynayanlar da var yani. Şimdi öyle oynayanlara da çok laf etmeyelim yani. Hani bunu herkes yapabilir. Öyle oynayanlar da olabilir yani. Hayatın bir yerinde.
Tabii tabii.
Sen nasıl oynuyorsun? Ben de böyle oynuyorum.
Böyle döndürmeye çalışıyordum. Böyle kolaymış, yeni keşfettim. Niye söylemiyorsunuz?
Daha neler? Neler söylüyor bu kız?
Yani şu an bunu yapınca oha ne kadar rahatmış deyip doğrusunu fark ettim.
Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış.
Harbiden Nesrin'in alt tab olayı ya onun üstüne geçemez ya. Bu kol olayı bile geçemez yani. O alt tab, siz onu biliyorsunuz değil mi? İzlemişsinizdir yani. Hani şunu nasıl denk getirmeye <laughs> çalışıyor? Onu gerçekten helal olsun yani.
Bir de denk getiriyor ya.
Bu gerçekten zor ve yetenek isteyen bir şey. Şakasız. Yok. Kanka Nesrin alt tab şöyle yapıyorsun ya, alt tab. Alta basıp tutup taba basınca şöyle geçiyor ya. Nesrin şunu şöyle denk getirmeye çalışıyormuş. Taba basılı tutarak. Gerçekten zor yani.
Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat. Başka kadın olsa ortalığı ayağa kaldırır.
Saf yetenek. Asiktir.
One tap izle.
Ama kim atar onu konuşmadık yani. O one tap'i onu söylemedim. Yakaladım oradaki, onu ben söylemedim. Kim atar? One tap. Harbi one tap. Baktığın zaman işe genel olarak baktığında şöyle kuş bakışı baktığında harbi one tap durum. Bildim. Ha o ben fark etmez bu durumlar ya.
Bak Bu bende de var bu hastalık. Şu an chat'e bakıyor değil mi Sincap? Yani kameraya bakması gerekiyor ya normalde.
Evet.
Evet.
Ama biz mesela benim de kameram burada ama sanki sizle yüz yüze geliyormuşum gibi ben de chat'e bakıyorum şu an. Niye o harbiden? O psikolojik mi chat? Bence psikolojik.
Hastasınız.
Abone olduk okusana. Oğlum ben sana öyle bir vaatte mi bulundum? Ben sana dedim mi hiç her abone olanı okuyorum diye? Yo.
He aynen. Bunu bekliyorsun değil mi sen? He, söyleyelim şimdi burada her şeyi. He.
Baba sen manyak mısın?
Aynen aynen.
Deli amına koyayım.
Niye şimdi bana böyle bir şey yazıyorsun? Abone okumak ne demek ya? O ne lan?
Adam gibi davran. Tenha affı da olmaz ha. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastası. Zort. Adamın racona bak. Nerede o bak. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastasıyım. Ya yukarıda.
Ya chat bir dakika, Merve story şeyi istiyor da onu atabilir miyim? Kızacaksanız Merve'ye kızın. Dur.
Merve Hanım.
He. Bir tane story'nin şeyini atmayı unutmuşum. Onu istiyor.
Merve Hanım hiç Jrokez coin'i duymuş mu Jirox'cum?
Dur bir dakika.
Sor bakalım bedava 50 coin ister mi?
Bende kaç coin birikmiş lan?
Yayını durdurup Attım.
77.
Chat'e de söyledim senin durdurduğunu. Hepsi sana küs, haberin olsun. Bu arada Jirox duymadıysan da bir ara.
Yo, kalp atıyorlar.
Yo, herkes hepsi kalp atıyor.
Ananı sikim, ban yedim WhatsApp'tan. Atamıyorum, ses kaydı atamıyorum. Ban yemişim, ses kaydı bana. Niye öyle oldu? Ses kaydı bana yedim.
Adam Eyfel Kulesi'ni geç geçmezsen götüne direği sokarız falan diyor.
Sinco hoş geldin.
Bu burada böyle <laughs> doğum günü hastası ananın.
La bir şey yapmadık oğlum. Çocuklarla sexting yapıyoruz biz arada. Kemal, Eray, ben falan.
Pastası. Bunu yapma.
Onu mu dinlediler acaba? Ne oldu ki?
Adama racon kesiyoruz diyorum. Bu şekilde mi olsun raconun? Çikolatalı süt mafyası. Bunu kabul etmiyorum.
Bura bak yine başladılar. Ünlem JC. Ananı sikim, yazmayın şunu, yazmayın. Oğlum vallahi diyorum şuradan bakabiliyorsunuz da bak. Bak altta var ya, banner'da var ya, banner kısmı. Banner kısmından Jrokez Store. Vallahi şu Jrokez Store'u şöyle girebilirsiniz ya.
Hakkında lan, ne olur lan.
Ya şöyle ya, şu ya al. Vallahi ünlem JC yazmana gerek yok ya. <laughs> Ünlem JC. <laughs> Ünlem JC, ünlem JC. Ya niye yasaklı kelime yapayım oğlum? Onu kullanmanız lazım da bu kadar değil.
O ne lan pipi klep?
Pipi
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ya kanka şaka mı bu?
Asiktir. Asiktir.
Lan ben?
Oğlum Efe bir ara LoL'de de full rank mı kassak lan böyle ciddi?
Ne oluyor lan?
Penta lan.
Ne LoL'ü ya?
LoL ne bro?
Ne diyorsun ya?
Ama Bilis oraya gitme. Penta atayım oraya gitme. Gel ben. Aa! Ver şu pentayı. Ver şu pentayı.
Aldı.
ah Be.
Ölecek ölecek.
Aldı aldı. Ama penta gitti.
Kesin ya. Bu çara nasıl o demirci şey yapmaz ki? İtemlarını geçirmez. Gitti mi o demircinin karşısına?
Ne diyeceksin?
Otur dedi gülümse.
Demek ki sana yardım etmemi istiyorsun.
Lütfen demirci bey.
Okey bebek.
Aha. Allah'ım sen bizi koru.
Allah'ım banlanmayalım. Ya ne yapıyorsun?
O ne ya?
Geri zekalı ya.
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Yok aklıma Miles Morales.
Ya kanka dur bak benim o hala kabus olarak giriyor bana.
Bayıldı kanka. Lan.
Hayatımda yediğim en saçma ban olabilir ya.
Ölmedi adam.
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
Hatırlayan var değil mi Miles Morales'ten yediğimiz banı?
Aynen. Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyorum. Sadece kapıyı aç, kapıyı aç.
Pardon ya. Ablam olduğunu bilmiyordum. Ablam, abla, uli. Soldan baktım bir geldi, ben de korktum vurdum. Ablam sen olduğunu bilmiyordum, ben senin vurmazdım. Abla dokunmayacağım, gidiyorum. Çok utandım, gidiyorum.
Ne yapıyorsun Aybe?
Eray, ne oluyor bana kanka?
Arabayı döndürdüm Eray, hayır. Kadir hayır Kadir.
Bu ne? Senin o götünü parçalarım çocuk. Siktir gel.
Ne güzel playlist var.
Be kim konuşuyor aranızdan <laughs> şeyle Emut'la?
Ben dinliyorum.
Apo burayı klip alıp Emut'a atsana az sonra kuracağım cümleleri.
Ne diyeceksin adam amına koyayım?
Dear Emmet, I am so sorry for not listening you. I will listen you from now on. Please, please come to our playlist days and protect our server, please.
Bir de kameraya bak.
Okay. I'm so sorry, man. We love you so much. I'm so sorry.
Bir şey söyleyeceğim. Adam bizle barışmıştık. Sen niye böyle dedin?
Finally, did you hear Jrokez coin? Ama if you do again, I will give you 50 coin if you want. If you wanna, please create a room and play.
Ya sus sus. Sen ne ara bu kadar İngilizce kelime öğrendin ya?
Geliştiriyorum kendimi.
Helal olsun.
Gerizekalı ya. Kanka bir dursana ya. Şunu anasını lan bırak. Çocuğu bırak lan.
Malik Zayn.
Zayn Malik.
Ne oluyor lan?
Süper hatta yavaşlatıyorsun zamanı.
Nasıl kullanıyoruz?
Bunun ağzı yüzü komik Mert mi lan bu?
Peki propant ne?
Deli Oğuz'muş. Ağzından tanıdım. <laughs> Yağmur. Bunun da gözleri şey. Bu da Yağmur. Aa Yağmur.
Jrokez bir şey diyeyim bak sana ekibi soyuyorum boyu söylüyorum. Şimdi siz fazla boyu oynamakta kararlı mısınız?
Kararlıyız. Bu bir. Bu birinci oyun. Zaten bugün kısa yere.
Odadan çıktı.
Hadi gidelim.
Ben
Karakola herkese.
Bir kanka o kadar
Ortama bak amına koyayım.
Aynı sweet. Bro kusura bakmayın, o kadar paramız yok. <laughs> Kanka ben senin coin'den almak istiyorum. Sami ben sana bir VIP'lik whitelist ayarlayayım. <laughs> Sen abi yayından sonra yaz.
Hayır, onlar gerçek değil. Onlar gerçek değil. Gerçek değil.
Ben olsam ben de basardım.
Yapma tamam. Tamam yapma.
Ben de basardım.
Tamam basarsın ama gerçek değil onlar, tamam mı?
Bazen çok zoruma gidiyor ya. Bazen harbiden çok zoruma gidiyor.
Beskok.
Efe, Pummel oynamayacağız diye düşünme. Pummel da oynayacağız ha sonraki günler.
Oo.
Yine cezalı Pummel. Sana o tarçını yedireceğim, bir de götünden o çubuğu sokturacağım sana. <laughs> O tarçını yedim, bir de diğeri var şimdi onun.
Hadi. Patla artık. Ya.
Ne oldu? Vay be.
Bana verdi.
O siktir.
Yambare yo.
Bunu izledim de kanka bu ya bu gerçekten. Bak şakasız söylüyorum, bu normal bir vuruş değil kanka. Ya gerçekten bu normal bir vuruş değil abi, sen ne yapıyorsun ya?
Bitiyor göre normal.
Ya bir de headshot atıyor maestro, headshot atıyor bir de.
Bir tane daha geliyor bak. Bu ne ya?
Jrokez sana soru. Mithrain vs mezarcı.
Mezarcı alır.
Ya sen ne diyorsun ya? Kendimi tokatlayacağım şimdi ya.
Mezarcı or kozmik karınca.
Babacı.
Babacı or Fortnite.
Devamını bilmiyorum.
Ne oluyor lan?
Kahveyi taşırdılar.
Eğer ki bir bardasın ya da kulüptesin ben
Babacı or Fortnite'ı. Burak abone olmuş. Gerememeziti 10. ay. Anferte abone olmuş. Rodyan abone olmuş. Batu Mouse abone olmuş. Enzo Term abone olmuş. Burak 44 abone olmuş. Fair 3. ay. TSN 28 14. ay yayınlar Jrokez demiş. Teşekkür ederim. KPW 2. ay. Patar Eke Mehmet abone olmuş. Paradox'u okuduk. I'm Karaoğlan abone olmuş. Neyse abone olmuş. Furkan Şahin 2. ay. Başka kaçırdığım bir şey yok. Zaten gözükmüyor. Eğer kaçırdığım varsa kusura bakmayın lütfen.
Ben inanılmaz dans etmeyi ve alkol içmeyi seviyorum. Eğer kenarda durup öyle dümdüz oturacaksan şimdiden git başka bir yerde otur dedi. Ve eleman kalktı.
O da gitti mi kral? Üzüldü lan kızcağız. Seks.
Ah lan.
Bak ayak sevmemeli ama bilirsin biraz boğmak eğlenceli olabilir.
Kasa, kasa.
Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim.
Oy.
Doğru.
Arkalarını döndüklerinde götünden